Ahmet, video çekebiliriz. Ah, 10 tane video çektim zaten, hiçbiri izlemiyor Emir ya. Ben diyor ki ben bu zip zip şarkılarını sevmiyorum falan filan diyor. <laughs> Göreceksin sen hayatındaki. <laughs> Emin misin? 31. Hı? 64. 41. Sayı kalmadı. Oh, vallahi. Daha 15.000 tane abone var. Yeah. Piko, sen mi geldin? Hey, geldim hayatını kurtarmak için. Kız arkadaşını kurtarmak için de. <laughs> İyiyim Ahmet. Emir. Hı? Hadi şarkı söyleyelim. Abone ban yedi. Abonelere vurmasana. Abonelere vurmasana oğlum, abonelere vurma. Aboneler kalmadı, iki abone. Oğlum dur dur dur. İki abone kaldı.